Evet hocam, U on dokuz Gençler Ligi'ni geçtik. Birinci amatör kümeye geçtik. Sıra geldi Süper Lig ve Bal Ligimize. Ben Süper Lig'den başlıyorum. Dördüncü haftada yine önemli sonuçlar vardı, neticeler vardı. Dördüncü haftanın bir genel değerlendirmesini rica edeyim.
Yapayım sevgili Zeki. Bu Süper Amatör Lig'de Burhaniye dörtte dört yaptı, on iki puanla liderliğe oturdu. Ee, çok iyi bir başlangıç yaptı. Burhaniye bu sene kafaya şampiyonluğu koymuş, öyle gözüküyor. Adaspor ikinci Adaspor on puanla Edincik Spor'u dört golle uğurladı. Adaspor da yarışın içerisinde. Bence haftanın takımı Gönen Belediyespor'du. Susurluk deplasmanından beş sıfır gibi çok net bir galibiyetle döndü. Gönen Belediye'yi buradan alkışlıyorum. Susurluk'tan böyle bir yenilgi beklemediğimi söyleyebilirim. Daha sonra Havran Fatih Bigadiç'i deplasmanda sessiz sedasız devirmeyi başardı. Çok büyük başarılı bir sonuç. Bigadiç evinde kolay kolay yenilmeyen bir ekip. Havran Fatih'i de buradan kutlamak gerekir. En büyük alkışlarım Manyas Spor'a, Manyas Belediyespor'a. Manyas Spor kümede kalır mı kalmaz mı bunun hesaplarını yaparken gitti deplasmanda Küçükköy iki bir ile geçti ve bir anda dokuz puanla ligin beşinci sırasında yükselmeyi başardı.
Çıtayı yükseltti aynı.
Ha-, Harun Hoca'yı buradan kutluyorum.
Evet.
İlerisi için çok anlamlı puanlar kazanıyor Manyas Belediyespor. E, Barbaros Sefa Karabeyler de favoriydi. Bizi yanıltmadı. üç bir ile geçti. E, bizi üzen asıl Etispor oldu. Etispor dördüncü hafta sonunda Altınova'yı da yenemeyince bir birlik beraberlikte e, tek puanla yetinmek zorunda kaldı.
Tek puanla yetindi.
Etispor bakıyorum son dört sıraya. Karabeyler üç puan, Etispor bir puan, Edremit Spor ve Edincik Spor'un henüz puanları yok.
Puanları yok diyoruz.
Bunlara şimdiden alarm veriyorlar. Yani tehlike çanları erken çalmaya başladı diyebilirim bu dört takım için.
İnşallah önümüzdeki günler bunlar da toparlanma fırsatı bulur.
Tabii tabii. Gö-
Bunlar da hanelerine puan yazdırır ki ligde biraz heyecan oluşur. Evet hocam.
tabii gö- gönlümüz bölgemizin takımlarından yana olacaktır her zaman için.
Evet. Evet hocam, böylelikle e, durumu geçtik. Gelecek haftanın bir de karşılaşmalarına bir bakalım hocam.
Yapalım. Etispor'u çok zor bir deplasman bekliyor. Etispor Burhaniye deplasmana çıkacak. Burhaniye dörtte dört yaptı. Etispor'un şansı çok az. Gönül arzu eder ki Etispor orada bir puan şakası yapsın. Burhaniye gibi en zor, ligin en zor deplasmanına çıkıyor. Etispor'a şimdiden bu deplasman için dikkat diyorum.
Ama hocam top yuvarlaktır.
Top.
Her türlü sonuç olabilir.
Senin görüşüne katılıyorum ama iyi hazırlanmak gerekir. Rakibi iyi yorumlamak gerekir. Maça iyi hazırlanmak gerekir. İnşallah senin dediğin çıkar bu maç öncesinde. Gönen Belediye Adaspor haftanın maçlarından biri. Gönen Belediye bu moralle Adaspor'u yenebilir. Gönen Belediye Susurluk maçının verdiği moralle Adaspor'u yenerek uğurlayacaktır diyorum.
Kaldı ki maç Gönen'de oynanacak.
Maç Gönen'de olduğu için Gönen Belediye'ye güveniyorum. Diğer sonuçlar sürpriz. Havran Fatih Edremit önünde favori. Manyas Spor, Barbaros Sefa önünde çok dikkatli olmak zorunda. Barbaros Sefa iyi bir takım. Yeni lige yeni yükselmiş olmasına rağmen dikkatli olursa Manyas Spor bu engeli de geçebilir seyircisinin desteğiyle.
Altınova Susurluk maçında üç ihtimalle çıkabilir. Susurluk büyük bir yara aldı. Altınova Susurluk'u bu halde yakalayıp puansız göndermek isteyecektir. Karabeyler Bigadiç maçında Bigadiç deplasmana çıkmasına rağmen bu maçın favorisi. Karabeyleri deplasmanda yenecek güçte. Edincik Küçükköy maçında Edincik ne yapıp edip artık puanla tanışmalı. Yoksa Edincik için şimdiden yani iyi yorumlar yapamıyorum. Gönlüm Edincik'ten yana ama Edincik çok dikkatli olmak zorunda. Yani telafisi olmayan haftalara giriyor Edincik Spor. Aman dikkat diyorum bu sevgili Edincik Spor için.
Evet hocam, teşekkür ediyorum. Böylelikle e, Süper Amatör Ligi'de noktaladık. Sıra geldi e, Bal Ligi sekizinci grubumuza. Bu hafta dediğiniz gibi Erdek Spor Soma maçını izledik. E, sürpriz sonuç var mıydı hocam?
Sürpriz sonuçlara baktığımda sevgili Zeki, Atilla Spor, lider Atilla Spor dörtte dört yaparak Sındırgı Spor'u bir sıfırla olmaz, olsa da geçmesini bildi. Sındırgı'nın puanı üç ama takımların güçleri o kadar birbirine yakın ki lider sonuncu takımlardan Sındırgı Spor'u zor geçebiliyor.
Evet.
bir sıfırla yetinmek zorunda kalıyor. Didim Belediyesi Manisa Belediye haftanın maçında bir bir kaldı. Didim Belediyesi Manisa Belediye elinden kaçırdı. bir sıfır öndeyken Manisa'nın golüne engel alamadı.
Ama Didim'i daha önce izlemiştik. İyi kadrosu vardı.
İ-, iyi kadrosu vardı. Manisa Belediye de çok kaliteli bir kadroya sahip. Haftanın maçıydı bu. Erdek Spor'umuz istediğini elde etti. Erdek Spor çok çalıştı bu hafta. Çok iyi mücadele verdi. Tabii çocuklarda bir stres vardı. Haftalardır istedikleri puanı alamamanın gerilimi içerisindeydiler. Erdek biraz daha rahat oynarsa daha iyi sonuçlar alacaktır. Ben Erdek Spor'u Didim maçına göre bu maçta daha iyi buldum. Daha çok koştular, daha çok mücadele ettiler.
Evet.
Hak ettikleri bir galibiyeti aldılar. Ha, çok Soma çok kötü bir takım değil ama Soma Spor takım olamamış. Her biri ayrı havalardan çalıyor.
Evet.
Yani Sinan Vardar'ın ismi olmasa Soma Spor'u tanınmaz halde buldum. Sinan Vardar'ın ismiyle gelmişler oraya.
Evet.
Ama bu Soma Spor en kısa zamanda toparlanabilecek bir takım. Yine şampiyonluğa oynayacak bir takım. Bu bakımdan zorlu bir takımı yendiği için Erdek Sporlu tüm futbolcuları ve ekibi buradan kutlamak istiyorum sevgili Zeki. Balıkesir Belediye şaka yaptı. Bakıyorum kendi evinde İncirliova'ya puan kaptırdı. İleride çok arar bu. İncirliova sonuncuydu. bir bir kaldı. Beklenmedik bir sonuçtu. Balıkesir Belediye ileride bu puanı arayabilir. Ee, Yeni Çanspor Gaziemir üç iki ile uğurladı. Oyunun son dakikalarına atmış olduğu üçüncü golle üç iki ile uğurlamasını bildi. Çanspor'u buradan tebrik ediyorum. Kolay bir rakip değildi Gaziemir. Daha evvelki haftalarda Erdek Spor'u devirmişti. Yeni Çanspor derin bir nefes aldı. Oh dedi. Nihayet galibiyetle tanıştı. Soma Sote Karabe, e, Karabeyleri düzeltiyorum. Soma Sote Spor e, Karabiga Spor'a acımadı. iki bir ile maçı geçmesini bildi. Bozdağ'ın da Narlıdere'yi bir sıfırla uğurlayarak ligdeki ilk galibiyetini aldı ve ilk üç puana tanıştı. Şimdi gözler Atilla on iki puanda, Manisa Belediye on puanda ve Üçüncü olan Erdek Spor yedi puanda. Yarış bu şekilde devam ediyor sevgili Zeki.
Evet hocam. Teşekkür ediyorum. Hocam Erdek Spor e, aldığı üç puanla beşinci ligden üçüncü lige sıraya yükseldi. E, Erdek Spor'umuzun zirvedeki şansı nedir hocam?
Vallahi Erdek Spor yeni yapılanma sürecine girmiş bir takım. Hoca yeni, futbolcuların çoğu yeni. Erdek Spor'a biraz zaman tanımak lazım. Erdek Spor da bu zamanı iyi değerlendirmesi lazım. Gol noktalarında Erdek Spor'da anlamsız bir telaş var. Şu maç üç sıfırda olabilirdi son yarım saatte.
Evet.
O kadar güzel fırsatlar yakaladılar ki birebir kontrataklarla. Fakat değerlendire fakat değerlendiremediler.
Biraz risk almak istemediler.
Erdek Spor'un biraz zamana ihtiyacı var. Erdek Spor'un orta sahasında altı numaralı oyuncusunu çok beğendiğimi söyleyebilirim. Çok çalıştı. Çok, bütün futbolcular çok çalıştı. Fakat hücum noktalarında eksikleri var. Gol noktalarında telaşa mı giriyorlar, heyecanlanıyorlar mı? Ona anlam vermiş değilim. Erdek Spor gol noktasında bitirici adamlarını kazanabilirse, bulabilirse hem içeride hem dışarıda taraftarlarına güzel maçlar seyrettirir diyorum sevgili Zeki.
Evet hocam, teşekkür ediyorum. Bir de e, gelecek haftanın Bal Ligi'nde gelecek haftaki karşılaşmalarına bir bakalım hocam.
Peki Zeki. Lider Atilla Karabiga deplasmanına geliyor. Kolay bir deplasman değil ama Atilla da e, hiç gol, bu zamana kadar gol yemeyen tek takım. Az gol atıyor, hiç gol yemiyor. Karabiga'yı deplasmanda da olsa geçebilecek güçte. Biz tabi Erdek Spor açısından olaya bakarsak Karabiga'nın puan kazanmasını isteriz. Karabiga da nihayet bizim komşu takımımız.
Evet.
Manisa Belediye Balıkesir Belediye önünde favori. Manisa Belediye Balıkesir Belediye'yi rahat geçer diye düşünüyorum. Erdek Spor Narlıdere deplasmanına çıkacak. Dikkatli bir Erdek Spor oradan üç puanla döner. Dönmeli diyorum. Eğer dönemezse zaten Erdek Spor'un hedefi orta sıralara doğru kayar.
Evet.
Soma Spor oynayacağı maçta Yeniçan Spor'un da favori. Ama Erdek'teki gibi oynarlarsa Yeniçan da puan şakası yapabilir. Gazi Emir yine o evinde oynayacak karşılaşmada Didim Belediyesi ile çok zorlu bir maça çıkacak. Didim Belediyesi maçı kazanırsa benim için sürpriz olmaz. İncirliova Soma Sote maçından her türlü sonuç çıkabilir. Ee, bir de Sındırgı Bozdağ maçı var ki ligin dibine ışık tutacak. Sındırgı ne yapıp edip Bozdağ'ı devirmek zorunda. Ama bizim gözlerimiz özellikle bu hafta Erdek Spor'un deplasmanda oynayacağı Narlıdere maçında olacak sevgili Zeki.
O zaman hocam şöyle diyelim. E, İzmir bu sene bize biraz şanslı geliyor. Bandırmaspor'da İzmir'de Göztepe yendiğine göre inşallah Erdek Spor'da aynı sonuçla bize sevinçli bir müjde getirir diyoruz. Teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek üzere.